Safiye, kızım, Kilerden pancar turşusu getirivereceksin mi?
Tamam tamam. Geliyorum.
Bak bakayım. Ha? Bak bakayım. Buralara dandık geliyorum sana. Ha? Annem babam buralarda mı acaba? Bak bakayım. Ulan Cemil ne adamsın lan. Bir yardım edeceksin. Yüzlerce soru soruyorum vallahi kediye. Sen lan sorarım sorarım seni ilgilendiriyor mu? Şşt, cevap vermene. Şimdi bak sen. Gel gel. Gel. Gel pis pis. Dur. Tamam bulacağız.
Cemil. Neredesin gülüm sen? Ha? Lan el kadar kasabada. Bakmadığım yer kalmadı gülüm.
Süleyman. Ağaçta mahsur kalmıştı. Ben de kurtardım. Şimdi anası gilla arıyorum ben bugün. Bak ne kadar güzel kedi değil mi?
Aynen. Çok güzel vallahi. Allah anasın babasın bağışlasın Cemil. Cemil. Ben ilçeye ineceğim de. Sen şu Safiye'ye yazdığım mektubu ver bakayım bana, ben götürüverem.
Ben o mektubu verdim Safiye Süleyman. Dün gece hasta ziyaretine gelmişler Şefik abinin oraya. O da verdim ben o mektubu Safiye'ye.
Verdin mi? Nasıl verdin? Nasıl verdin ya? Ne yaptın Cemil sen? Ne yaptın gülüm? Sen ne veriyorsun mektubu? Lan ne konuştuk lan? Ha? Sen Safiye'nin kıyına gitmeyeceksin demedik mi Cemil? Ne gidiyorsun sen Safiye'nin kıyına?
Ne kızıyorsun bana bu kadar Süleyman? Safiye kızmadı bana. Hem merak etme la. Kimsecikler yoktu ortada. Kimseler görmedi mektubu verirken.
Ha sen vermişsin, ha ben vermişsin. Fark etmez. Tabii de hani yine risk girmeye gerek yok. Ondan dedim ben. Bak Allah'tan kimse görmemiş Cemil. Ya biri gören olsaydı? Ha? Ya bir gören olsaydı Cemil. Garantisi var mı bu iş lan? Kızmadı demek ha. Allah Allah.